Geçen haftalarda Karadeniz'e vuran sel felaketinin bir adresi de Bartın'dı. Peki şimdi o bölgede manzara ne? Demirören Haber Ajansı muhabiri Ayhan Acar'dan dinleyeceğiz.
on bir Haziran'da Batı Karadeniz bölgesinde etkili olan sel afetinin sonrasında Bartın'da metrekareye üç yüz on sekiz kilogram yağış düştü. Sel afeti sırasında çok sayıda araç, iş yeri ve dükkanlar sular altında kaldı. Öte yandan Akölen Söküler köyünde seksen altı yaşındaki Arife Ünal sel sularına kapılarak hayatını kaybetmişti. Bartın Karabük yolunda ise köprüler çökmüş, iki araç sel sularına kapılmıştı. Sel ile birlikte Bartın'da toplam on üç köprü ve çok sayıda yol bağlantısı yıkılmıştı. Ekiplerin yaptığı çalışmalar neticesinde köprüler ve çöken yollar onarılarak yeniden trafiğe açılmıştı. Sel felaketinin sonrasında en çok zarar gören yerlerden biri olan dört yüz haneli Zafer Köyü'nde ise artık selin yaraları tamamen silinmiş durumda. Sel afeti sonrasında vatandaşların ve ekiplerin yaptığı çalışmalar neticesinde çamur ve balçıklar ev ve işyerlerinden kısa sürede temizlenerek hayatın normale dönmesi sağlandı. Toparlayacak olursak Bartın'dan selin ilk dakikalarından son anına kadar bugün ekiplerin gayretli çalışmaları nedeniyle on altıncı günde artık hayat Zafer Köyü'nde normale dönmüş durumda diyerek sözü yeniden size bırakalım.